2001 yılında Dow Jones endeksi 12 bin, 11.750 falan civarındayken 250 dolardı onsu.
Ben göstereyim burada hemen.
Yani bir ons altın verdiğiniz zaman, yani pardon bir tane hisse senedi sattığınız zaman
Dow Jones'un grafiğini ekrana verebiliriz, evet.
44 misliydi. Yani Dow Jones endeksini öyle hale getirmiş ki 44 onsa satın alıyorsun.
Hatta bakın bunu altına bölelim isterseniz Hasan Bey.
Yani hisse senedi altına bölünce orada gözükecek. 44 onsa satın alıyorsunuz.
Bunu altına böleceğim şimdi.
Zaten borsadaki onu tanrı olarak gör.
Bir Dow Jones endeksini. Şu anda 10 ons.
Dow Jones eşittir tanrı.
Yani altın bazında 4 misli yapmış adam parasını.
Bakın altın bazında Dow Jones endeksi.
İşte bakın orası yukarısı 45 ons yani. 45 ons. Ama bu tarihte nereden geliyor biliyor musunuz?
Burası 45 ons.
2 onstan geliyor. 2 onsa aldığı hisse senedini size, 2 ons vermiş, hisse senedi almış sizden. Onu götürmüş 44 onsa size satmış. 20 misline dolar bazında ama 20 senede bir yapıyor bunu. 20 senede bir olunca siz <clears throat> kendi nesliniz içinde bununla çok iyi ilgilenseniz bile 2 kere yakalama şansınız var. 3 kere yok. 60 sene yapamıyorsunuz bunu.
Bakın 2001 yılında altın bazında grafiği ekrana verin.
Evet.
Altın bazında Dow Jones endeksi 2001 yılında 41 bin.
12 bin. İşte 44 ons yani.
Evet, 44 ons.
Yani bir tanesinden 44 tane verip bir tanesinden bir tane alabiliyorsun yani.
40 ile 44 ons arasında değişiyor. Ama bugün hala 10 ons civarında dolaşıyor.
Ha, tamam 4, ama bu 2 onsa kadar da 2 onstan geliyor ama bu.
Dörtte birine 2 onstan geliyor ama baktığımız zaman altın bazında Dow Jones endeksi bedava şu anda.
Daha önceki tarihi 82'de 2 ons. 82'de 2 ons.
Yani bu ne demek? Bu şu demek.
Altın düşebilir, Dow Jones çıkabilir.
Bu şu demek, sermaye piyasaları yukarı gidecek, altın fiyatları geri gelecek. Eğer bu grafik olması gereken yere gelirse.
Ama o şimdi bakın bu grafikte şöyle bir şey var. Şimdi grafiğin paralelinde bakarsanız 10 ons <clears throat> çok makine mi?
Makineler ne olacak? Makineler. Makineleri boş ver.
Kadınlar ne olacak hocam?
Ha.
Makine dediğinizde makine bunları yapmak için araç zaten.
Ha.
Yani makine koymadan siz bunları nasıl kullanacaksınız ki?
Bahane bunlar.
Allah'ın demirini size satıyor, kağıda çeviriyor, kağıtları millete satıyor, altın yapıyor.
Bir de kağıtlar yapıyorsun.
Ama siz sonunda soyuluyorsunuz yani. Niye o zaman insanlar eşitken bu %20'sinin elinde Amerika'nın değil yani gelişmiş ülkelerde bu böyle.
Evet. <laughs>
Bunu eşitleyemiyorsunuz ki. Yani hocam her şey kayıt altında dediği Amerika'da ciddi söylüyorum, rakamlara bakın açın.
İşte krizde büyüklerin elinde patladı.
Zenginliğin %80'in de üstüne çıktı artık.
Onun için kriz oldu.
83'e falan düştü yani %20'si gelirin yani kazancın %20'si ancak %83'le geri kalanın yani zaten 80'e 20 diye bir kural vardır.
Daha evvel halkın elinde patlıyordu. Kimse oralı değil. Var. Var.
Bir hocanın ismi de verilmiştir ona değil mi?
Evet, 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 evet.
80'e 20 kuralı. Yani 100 lira kazanıyor Amerika. 20 kişisi 80 lirasını alıyor. Geri kalan 80 kişisi 20 ile geçiniyor. Sonra <clears throat> tabii o karışınca ortalık kriz diyorlar. Onun adına kriz deniyor. Yani bu iş operasyon bittiği zaman da kriz çıkıyor. Çünkü operasyonun bitmesi şu demek. %50'sinin cebinde hisse senedi var Amerika'nın. Dolandırılanlar kim?
Evet.
Yani AIG şirketi, bakın ben size söyleyeyim, 47 sentten çıkıp 250 pardon 98 dolar oldu. 47 sent 98 dolar. 200 mislinden fazla olmuş. Yani 50 sent deseniz, 1 dolar deseniz 200 misli olmuş. 200 misli olmuş şirket. 74'ten 2000'e kadar. 25 senede. 25 senede bir şirket 200 misli olmuş. Kaç sente düştü biliyor musunuz 90'dan? 98'de. 47 sente düştü.
Aynı yere, çıktığı yere getirdiler. Ve düşüşü, yani çıkışı 25 sene, düşüşü 2 sene. Veyahut 3 sene. Tak diye getirdiler. Ayrıca hisse senedi olan insanlar var. Ne oldu onlar? Biz zaten battık kardeşim, ne olacak? Battık yani. Adı bu yani.
Enron olayı zaten abi.
Öyle değil mi? Ve şöyle yapıyorlar. Citibank 50 dolar, düştü 1 dolara. 1 dolardan çıkmış 50 dolar, 50 dolardan 1 dolara. 50 dolara buna bir Arabistan'da ortakları var diyor. Citibank'ın en büyük ortağı bir Arap filan diyorlar. Yani Amerika'da her şey öyle diyor. <laughs> Adamın parasını almışlar. Ortağın olsan ne olacak yani? 45 dolardan adama satmışlar bankayı. Çok hissesini satmışlar. Şimdi adam diyor ki ya 45 dolara satmıştım. Ben şimdi hissemi satacağım. 1 dolar 2 dolar kimse almıyor diyor. Bu soyulmak değil mi? Ne o? Arap petrol satıyormuş Amerika'ya da. Ama yani onu parayı bırakacak Amerikalı onda. Bakın, finansal entelektüel kompleks diyorlar bunun adına. Yani bir askeri sanayi kompleks var. Bunu Eisenhower ilk kullanan insandır. Veda konuşmasında ya biz bir askeri sanayi kompleks geliştirdik, savaşacak mavaşacak diye. Ama bu dedi ki zamanla yani bu başımıza iş açabilir bunlar dedi. İnsanlar bundan korktular. Onun bir korkusu yok. Çünkü Amerika savunma parası diye kendine bir para ayırdığı zaman bunu Amerika dışında harcamıyor. Amerika'nın ekonomisini çeviriyor 600 milyar, 700 milyar dolarla. Çünkü Amerika'nın içinde kalıyor. Amerika dışarıdan bir şey alıp da silah yapmıyor ki. Her şey var Amerika'da zaten. Ama finansal entelektüel kompleks ondan da gift. Yani bugün yapılan iş sadece altın fiyatları ile ilgili değil. Bu kriz yani bilmeden mi çıktı Yiğit Bey? Hiç mi bir şey bilmiyorlardı? Yani o kadar hisse senetleri gibi satılan kağıt ekonomisi dediği evler kağıt haline getirilmiş değil mi Oral Hocam?
Evet.
Evleri kağıt haline getirmişsiniz. Bütün dünyaya satmışsınız. Bütün dünyaya satmışlar. Bütün dünya o emekli fonları bilmem ne bunlara para koymuşlar. Ondan sonra demişsiniz ki bakın battım ben demiş. Neden? O parayı toplamışlar. Çünkü biz Yiğit Bey'le 4 sene önce bir programda şöyle demiştik. Ya Çin bir şey yapıyor filan diye para mara biriktiriyor. Ya o Amerika iş yapmasa Çin para nasıl biriktirecek? Amerika yarın dese ki ben Çin'den mal almıyorum. Çin nasıl para biriktirecek? İş adamını gönderiyor. 74'te başladı bir iş. 1974'te Nixon'la Kissinger gittiler oraya. Dediler ki seni sisteme alacağız. Yani çalışacaksın. Ucuz iş gücü. Şimdi Türk hocamın dediği gibi Türkiye'de kaç kişi çalışmaya razı edersiniz? Beline bir kas bağlayacaksın. 8 dakikada çorbanı içeceksin. Aynı yerde 1500 kişi çalışacak. 500 kişi yatak var. 50 dolar da vereceğiz. Çalışır mı Türkiye? Ya kimi bulursunuz burada çalıştıracak? Ama Çinli ben çalışacağım diyor. Öyle değil mi? Yani şimdi buradan doğruyu doğru konuşalım. Türkiye'de ayda 50 dolara ve işte 1500 kişilik bir yerde 500 kişi yatmaya razı olup beline bir 8 dakikada içecek çorba kasesi koyacağız ve çalışmaya razı olacağız. Ya var, hakikaten öyle bir insanlar varsa çalışalım yani. Var mı?
Ya bulabilir misiniz? Yani bunu da biri size çıkıyor, siyasetçi size söylese size bunu vaat ediyor. 50 dolar aylık vereceğim. 8 dakikada içecek çorba tasınız olacak. Pirinçten başka bir şey vermeyeceğim. 25 kişinin çalıştığı yerde de 500 kişilik yatağınız olacak. Yatıp kalkıp çalışacaksınız. Yatıp kalkıp çalışacaksınız. Yemek yerine işte pirinç vereceğiz. Arada da bir çorba veririz sıcak olsun diye. Buna razı olun. Bir nesil böyle çalışacağız. İki nesil böyle çalışacağız.
Evet Hasan Bey.
Uza çalışacağız.
Toparlayalım şimdi.
Bunu yapacak var mı?
Bir çorba içelim toparlayıp.
Yok. Yani bunu yapacak yoksa söyleyeyim.
Altın kaç olacak onu alamadık.
Ekmek arası veriyor musunuz
Şimdi ben size söyleyeyim.
Adam benim bu gece
Yiğit Bey?
Hayır hayır.
talihsizliğim ne sorsam
Ekmek arası veriyor musunuz ekmek arası?
Şimdi basit bir şey söyleyeyim. Bakın yani madem hocam söylüyor.
İstanbul nerede diyorum, New York'tan başlıyorlar anlatmaya, Madagaskar'da bitiriyorlar.
Ekmek arası veriyor musunuz ekmek arası?
Neyi?
Ekmek arası veriyor musunuz?
Vereceğiz onu programdan sonra.
Ekmek arası.
Eğer altın içinde bir şey söylemek gerekiyor mu Yiğit Bey?
Yok, ekmek arası şimdi reklam yok mu?
Bitireyim mi lafımı?
Şu altın tahminlerini alabilir miyiz?
Altın tahminlerim var. Bakın Yiğit Bey'in dediği doğrudur. Eğer petrol fiyatını siz düşürürseniz altın fiyatını yükseltemezsiniz. Onun 1'e 17 oranı vardır. Yani bir ons altınızı verdiğiniz zaman ortalama oranı 15 ile 17 varil petrol alacaksınız. Bunun sabit oranıdır. Bunu eğer 25'e çıkartırsanız o zaman çok pahalı olmuştur petrol. Pardon, altın çok pahalı olmuştur. Eğer 6 onsa düşürürseniz o zaman da petrol çok pahalı olmuştur. Bu değiştir. Bunun 6 ons tabanı var, 25 ons da yukarısı var. Ortalaması da 15 onstur bunun. 15 ons, yani ben 1 ons altın verdiğim zaman, pardon 15 varil petrol alacağım. Petrol varil olarak. Yani 1 ons altınızı verdiğinde eğer 6 varil petrol alabiliyorsanız petrol çok pahalı demektir. Ama tersine dönerseniz 1 ons altın verip de eğer şey alabiliyorsanız 25 varil olmuşsa o petrol artık çok ucuzdur.
Evet Hasan Bey.
Petrol de orada altın çok pahalıdır demektir.
Evet, burada şimdi bir duralım. Bu arada aslında son...
Ben millete diyorum ki oğlum altını satma. Şeyini de dolarını da satma. Tamam bu iyi kötü parası olanlar zaten akıllıdır. Parası olmayan garibana da diyorum ki hayal kur. Aa, şu Yiğit Bey'in dediği gibi o zaman parayı alsaydık, şu kadar altın koysaydık, şu kadar bilmem ne yapsaydık. O hayal, hayal kur. O ne güzel yani.
Evet
Milletin derdi hayal değil ha. Milletin derdi iş.
şimdi onları
İş.
İşte bak 50 dolara çalışmaya razı olmadılar
konuşacağız. Bu bölümü kapatalım.
İş.
hocam.
Şu
Evet. İş.
50 dolara çalışmayacağız dediler.
bana altını sormadılar.
Olan olaylara
Öyle olmasın da
Soracağım şimdi size de altını.
Kaç dolar?
parası olan o cebinde 3 kuruş 5 kuruş olan da gitsin yesin abi bir güzel.
Hocam kaç liraya çalıştıracaksınız? O zaman onu da tavsiye edin siz.
Yesin, yesin adam yani. Ya iş bulacaksın.
öğrencilerimize de dönelim.
Bak Mısır'da
Evet
Ya iş bulacaksın.
150 dolar dediler.
şimdi
Tabii tabii.
Çin 50 dolar.
arkadaşlara dönelim. Çok dinlediler, sıkıldılar.
Zaten bizim sanayici Mısır'a gidiyor. Mısırlılara iş bulmak için.
Sorusu olan var mı?
Ama işte onu söyleyeyim yani.
Türkiye'de iş bulmaya gerek yok.
Kimse kimseye acımaz.
Herkesin işi gücü var.
Kara göz kara...
Herkes
Hasan Bey.
Evet.
konuşuyor zaten.
Kimse şu vaatle doğmuyor.
Şimdi bir soru alalım.
Bir soru alalım Hasan Bey.
Sana 1000 dolar aylık vereceğiz diye vaadiyle doğmuyor.
Hasan Bey bir soru alalım. Evet.